Merhaba arkadaşlar. Bu bölümde YouTube'da bana en çok sorulan sorulardan birini yanıtlamak istiyorum. Hocam, YouTube'daki dersleri hangi sırayla takip edelim? Nerede başlayıp nerede bitirelim? Bu tarz soruları yanıtlamak istiyorum. Hemen başlayalım isterseniz. Şimdi YouTube kanalıma geldiğiniz zaman böyle bir sayfayla karşılaşıyorsunuz. Bu ana sayfadır ve ana sayfadaki derslerime baktığınız zaman kafanızın karışması ve bu karışıklık sonucunda ya ben hangi sırayla takip etmeliyim sorularıyla bana gelmeniz gayet doğal. Arkadaşlar, derslerimi siz ana sayfadan takip etmeyin. Ana sayfadan takip ettiğiniz zaman kafanız karışacaktır. Onun yerine oynatmalar listesine gidin. Oynatmalar listesine gittiğiniz zaman derslerimi derli toplu bir şekilde konu başlıkları adı altında çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz ve oynatma listelerinin dışında benim herhangi bir videom yoktur. Yeni bir video yaptığım zaman bu oynatma listelerinden bir tanesini eklemekteyim. Her bir videonun başında böyle 1, 2, 3, 4 şeklinde derslerin takibi kolay olması için, rahat olması için ben numaralandırmaktayım. Dersler numaralıdır. Sizin göreviniz kendi ihtiyacınız hangi konu başlığı adı altındaysa o seriye giderek oradan sırasıyla dersleri bulmanız. Mesela telaffuzla ilgili bir sıkıntınız var. Telaffuz 1 demişim mesela. Burada 4 tane falan dersim var. Dersleri sırasıyla oynatarak o şekilde takip edebilirsiniz. Şimdi gelelim bizim esas sorumuza. Ben İngilizceyi sıfırdan öğrenmek istiyorum ve nereden başlamalıyım sorusuna. Şimdi arkadaşlar, İngilizce eğer sıfırdan başlıyorsanız, yani sıfırdan derken tamamen 0 kilometre olduğunuzu varsaymıyorum. Geçmişinizde az çok İngilizce vardı, onu da unutmuşsunuz ve siz şu anda İngilizce öğrenmek istiyorsunuz. Böyle bir durumda olduğunuzu varsayarak bir yol haritası çizeceğim. Bu işin başlangıcını arkadaşlar sıfırdan İngilizce serisiyle verebilirsiniz. 15 bölüm kolaydan zora olacak şeklinde 15 bölümle karşılaşacaksınız. İlk 5 bölüm olmazsa olmazlardan, bu işin temelinin oluşturulması açısından önemli olduğunu kanaatindeyim. İsminin sıfırdan olduğuna bakmayın arkadaşlar. 9. bölümden itibaren bu iş böyle B1, B2 seviyelerine kadar gidiyor. Yani ileri düzey İngilizceyi de kendi içerisinde barındırıyor. Ancak 15 bölüm İngilizce'de ihtiyaç duyabileceğiniz en temel konu başlıklarının hemen hemen hepsini örneklerle, pekiştirmelerle beraber kendi içerisinde barındırıyor. Bu seriyi bitirdikten sonra geri kalan serileri sırasıyla mı takip etmeniz gerekiyor? Hayır arkadaşlar. Benim şahsi kanaatim, bu seriler içerisinde sırasıyla takip etmeniz gereken tek seri sıfırdan İngilizce serisi. Neden derseniz şundan dolayı. İngilizceyi bir yapboz tablosu olarak algılayalım. Bir tane çiçek yapboz tablosu, tamam mı? Bu yapboz tablosunun arka planı, arka çerçevesi sıfırdan İngilizce serisidir. Siz o çerçeveyi oluşturduktan sonra geriye kalan bütün bölümler bu yapboz tablosunun parçalarıdır. İstediğiniz parçayla başlayın, hiç fark etmez. Karıştırarak izleyin, karıştırarak başka serilerle devam ettirin. Bazılarını eksik bırakın, hiç problem değil. O tablo tamamlanmaya doğru gidecektir. Yeter ki bir alt yapıyı, alt çerçeveyi oluşturun. Mesela sıfırdan İngilizce serisini bitirmişsiniz. İsterseniz alıştırmalarla devam edin. Yani ben tensleri biraz daha pekiştirmek istiyorum. Daha detaylı girmek istiyorum. Daha detaylı bir şekilde alıştırmalarla ben bunu kendime yedirmek istiyorum derseniz alıştırmalarla devam edin. Hayır, benim telaffuz sorunum var derseniz telaffuzla devam edin.
Konuşma pratiği yapmak istiyorum A2 seviyesinde falan derseniz konuşma pratiklerine yönelebilirsiniz. Hayır, ben ileri düzey İngilizce gramer istiyorum falan derseniz burayla devam edebilirsiniz. Halka tekniğime bakmak isterseniz burayla devam edebilirsiniz. İngilizce kelime öğrenmek istiyorum, pekiştirmek istiyorum, konuşma pratikleri yapmak istiyorum. Beyinde, kendi beynimde bir şeyler üretmek istiyorum. Dili iletişim için kullanmak istiyorum derseniz Alice Kelimeler Diyarında Hafıza Saray dediğimiz seriyle devam ettirebilirsiniz. Konuşma pratikleri için işte doğal İngilizce var, şey var. Ha, kestirme yolu var mesela. İngilizce kestirme yolları öğrenmek istiyorsanız bununla devam ettirebilirsiniz. Bunlar tamamı, bu serilerin tamamı arkadaşlar, bu yapboz tablosunun parçalarıdır. O yüzden karıştırarak dinledim. Acaba kaçırdığım bölümler var mı? Eksik kaldığım yerler var mı? Böyle karıştırarak gidiyorum ama kafam çorba olacak mı falan. Bu endişeleri de bir kenara bırakın. İstediğiniz bölümle devam edin. İstediğiniz seriyle devam edin. Hatta şunu da diyebilirsiniz. Sıfırdan İngilizce serisini tamamladınız. Tamamladıktan sonra ben bu işi kendi başıma nasıl yapabilirim? Ben bu işi kendi başıma öğrenmek istiyorum. Bütün ipleri kendi elime almak istiyorum. Kendi öğrenimimden kendim sorumluluk almak istiyorum. Kendim nasıl yapmam gerekiyor bunları öğrenmek istiyorum derseniz arkadaşlar, Enter Düşünce ve Eleştiri serime bakmanızı şiddetle öneririm. Yaptığım bu seriler içerisinde en çok önem verdiğim serilerden biridir bu. Enter Düşünce ve Eleştiri. Enter, bunu merak edenler varsa English Turkish, tamam mı? English Turkish. İki dil arasındaki işte dil öğrenme sürecinde elde etmiş olduğum bilgilerin paylaşıldığı, kendi düşüncelerim, eleştirilerim, bu işi kendi başınıza nasıl yapmanız lazım? Onu öğretiyorum. Yani balık yakalamayı öğretiyorum, balık yemeği değil. Diğer derslerde balık yemeği genellikle ön plana çıkartıyorum. Yani bu işi kendi başınıza nasıl yapmanız gerektiğini öğrenmek istiyorsanız bu seriyi kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Evet, özetle sırasıyla takip etmeniz gereken tek bir seri var. O da Sıfırdan İngilizce serisi. Geri kalan kısmı tamamen kendi ihtiyaçlarınıza yönelik. Hangi konuda nasıl bir açıklığınız varsa onlara yönelik olacaktır. Kanalımdaki bütün videoları bitirmek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Bakın, bütün videoları tamamlarsam ben bu işi çözerim. Hayır, mümkün değil. Kendiniz bir şeyler yapmanız lazım. Kendiniz bir şeyler üretmeniz gerekiyor. Eninde sonunda yarın öbür gün siz İngilizce konuşurken buranız çalışması lazım. Beyniniz o dilde üretmesi lazım. Beyniniz bir şeyler üretmeden İngilizce konuşmanız çok zor. Ben burada sadece bu işi nasıl yapmanız gerektiğini gösteriyorum. Bazı örneklerle gösteriyorum. Benim örneklerimdeki eğer kendinizi sınırlandırırsanız dilde üretim nasıl yapacaksınız? Üretim siz kendini sağlamanız lazım. O yüzden bireysel çalışmalara daha fazla ağırlık vermeniz lazım. Bununla ilgili mesela Robinson Crusoe hikayesi var. Hikayeyle ilgili bütün PDF'ler hem Türkçesiyle hem İngilizcesiyle hem alıştırmalarıyla beraber ben kendim hazırlamış bulunmaktayım. İsterseniz alın çıktılarını, çalışın, dinleyin. Hazırlamış olduğum alıştırmalar kağıtları var. Orada oturun, tercümelerini yapın. Ekstra sorular yazın. Kendi düşüncelerinizi yansıtmaya çalışın. Bunu yaptığınız zaman İngilizce'de bir şeyler üretmeye başlamış olacaksınız. Bunu yaptığınız zaman beyniniz bir şeyler üretecektir. Kendinizin ürettiğiniz, kendi beyninizin ürettiği cümlelere sizin ihtiyacınız var. Ve bu üretimi siz bu seriyle de gerçekleştirebilirsiniz. Bu süreçte siz iki şey yapacaksınız arkadaşlar. Benim kanalımda iki şey yapacaksınız. Bir, İngilizce ile ilgili bilgi öğrenmek. İngilizce hakkında bir şeyler öğrenmek. Mesela İngilizce ne bileyim geçmiş zamanda nasıl kullanılır?
Nasıl bir şey söylenilir, şu nedir, bu değildir, ne değildir falan. Bunlarla ilgili bir şeyler öğreneceksiniz. 2. İngilizce bir şeyler üreteceksiniz. Mesela gelecek zaman nasıl kullanmanız gerektiği ile ilgili bir şeyler öğrendiniz. Bu bilgi girişi. Öğrendiğiniz bu bilgilerle kendi cümlelerinizi oluşturdunuz. Bu bilgi çıkışı, yani bir şeyler üretmek. Ve siz bu ikisini dengelemekle yükümlüsünüz. Mümkünse üretiminiz daha fazla olsun. Bugün 12 tane tense öğrendiniz ama üretim sıfır. Ya bunun kalıcılığı yok. Sadece bilgi öğrenmiş oluyorsunuz. Onun yerine 12 tane tense değil, bir tane tense öğrenin ve onunla ilgili 12 tane farklı bir şeyler söyleyin. Sayfalar dolusu bir şeyler yazın kendi hayatınızla ilgili, ne bileyim günlük yazabilirsiniz, hikaye yazabilirsiniz veya hafıza sarayında benim yaptığım gibi bazı kartları yan yana getirerek hikayeleri oluşturun, üretin, üretin. Derslerimi hangi sırayla takip etmeniz gerektiği ile ilgili genel söylemek istediğim şeyler bunlar. Tek sırasıyla takip etmeniz gereken bir tane oynatma listesi var. O da Sıfırdan İngilizce serisi. Geri kalan kısımlardaki bütün oynatma listeleri kendi ihtiyaçlarınıza yöneliktir. Bütün videoları bitirmek zorunda değilsiniz. Şimdi bu işin psikolojik boyutunu biraz daha ele almak istiyorum. İsterseniz burada videoyu kesebilirsiniz yani. Devam edip etmeme kısmını tamamen sizin tercihinize bırakıyorum. Ancak bu işin psikolojik boyutunu ben her zaman ön plana çıkartmayı tercih ediyorum. Çünkü başarınızı orası etkileyecek. Başarınızı sizin psikolojik boyutu etkileyecek. Dile nasıl yaklaştığınızı etkileyecek. Ne demeye çalışıyorum? Bir örnekle göstereyim. Bu kanalda yapacağınız bütün eylemleri bir futbol oynamak gibi düşünün. Tamam mı? Siz futbol oynamak istiyorsunuz. Ve futbol oynadığınızı hayal edin. Şu anda sahanın içerisindesiniz. Orta sahada topla beraber koştuğunuzu hayal edin. Şimdi her bir adımınızı saymaya kalkıştığınızı düşünün. 3 adımda bir kafamı yukarıya kaldırıp sağıma soluma bakacağım kuralını getirdiğinizi düşünün. Ve topa vurmak için koşuya başladığım zaman ilk başta sol ayağımla başlayacağım ve en son topa geldiğim zaman sol ayağım topun yanına böyle duracak. Ondan sonra sağ ayağımla vuracağım. Sürekli böyle kurallar oluşturarak bu oyunu oynamaya hayal edin. 90 dakika boyunca sizin atacağınız bütün adımlar, yapacağınız bütün taktikler, çalımlar, atacağınız gollere kadar hepsi planlı programlı bir şekilde önünüze konulsa bu oyun sizce eğlenceli olur mu? Hayır tabii ki. Oynayamazsınız bile. Çünkü siz oynarken adımlarınızı saymakla uğraşacaksınız. Doğru yaptım mı, yanlış yaptım mı? Bunlara odaklanacaksınız. 3 adım değil 4 adım attığınız zaman kendinizi cezalandırmaya kalkışacaksınız. Neden? Çünkü siz bu oyunu kurallarına göre oynamak istiyorsunuz ve bu kurallar da kendiniz türettiğiniz kurallar. Hiç de <laughs> futbolun doğasıyla böyle uyumlu olan kurallar değil bu. Sizin kendi beyninizde oluşturduğunuz kurallar. Belki de birilerinin empoze ettiği kurallar. Diyelim ki futbol oynadığınız zaman bazı şeyler eksik kaldı. Mesela orta sahada oynuyorsanız işte sol bek falan oralarda oynayamadınız. Ya da ne bileyim arka defansta duramadığınızı varsayalım. Futbolunuz eksik mi kalır? Kaleci olamadınız diye futbol oynadığınız zaman böyle kaleci olmanız mesela eksik mi kalır bir şeyler? Yarım futbol mu oynamış oluyorsunuz?
Hayır tabii ki. Aynı şekilde İngilizce söz konusu olduğu zaman da bazı konuların eksik kalması böyle İngilizceyi yarım yamalak öğrendiğiniz anlamına gelmiyor. Buradaki konu başlıklarına yaklaşımınız da bu olması lazım arkadaşlar. Siz bir temelinizi oluşturun. İngilizce iletişime geçebilmeniz için ihtiyaç duyacağınız en temel 3 konu başlığı geçmiş zaman, gelecek zaman ve şu anki zaman, yani geniş zaman dediğimiz 3 temel zamana ihtiyacınız var. Siz bunları bir sağlam bir şekilde çakın beyninize, devamı gelecektir. Nasıl ki futbol oynarken bütün pozisyonlarda bulunmadan kendi işte forvetteyseniz eğer o pozisyonda oynamakla futbol oynamış oluyorsunuz. Aynı şekilde İngilizce söz konusu olduğu zaman esas temel 3 zamanda kendinizi ifade edebiliyorsanız geri kalan kısımlarda gelecektir. Hayır, benim bütün konu başlıklarına ihtiyacım var. Hepsini bilmem gerekiyor. Öğreneceğim falan diye böyle bir kalkışırsanız futbol oynarken ben kaleci de olacağım, ben defans da olacağım, ben forvet de olacağım, ben işte sağ bek, sol bek olacağım falan. Hepsi olacağım şeklinde bir yaklaşımın bir farkı yok. O yüzden bu oyunu kuralına göre oynamanızı öneririm. Futbolda belirsizlik bu işi zevkli hale getiriyorsa İngilizce ya da dil söz konusu olduğu zaman işin içerisindeki belirsizlik bu işi zevkli, eğlenceli hale büründürmesi gerekiyor. O belirsizliklerle biraz da boğuşmayı kendinize aşılması gereken bir seviye olarak, bir zorluk seviyesi olarak düşünün. Ve o şekilde onunla baş etmeye çalışın. Olay bu. Kanalımda dille ilgili ihtiyaç duyabileceğiniz çoğu konu başlıklar mevcut. Bir nevi bir açık büfe olarak algılayın ve kendi ihtiyacınız kadarını tabağınıza alın. Bütün hepsini yükleyeceğim diye şey yapmayın, midenizi bozarsınız. İhtiyaç duyabileceğiniz şeyleri alın, geri kalanları kalsın. Yani onların eksik olması İngilizce'de eksik kaldığınız anlamına gelmiyor. Eksik kaldığınızı düşünüyorsanız bir anda böyle futbolda ben bütün pozisyonlarda bulunmak istiyorum açgözlülüğünü hayal ederseniz belki içiniz rahatlayabilir. İhtiyaç duyduğunuz konu başlıklarını alın. Gerisini devam ettirin. Üretime daha fazla ağırlık verirseniz bu işte başarılı olacağınızı ben garanti ediyorum arkadaşlar. Evet, konuyla ilgili benim söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Derslerimin faydalı olduğunu düşünüyorsanız like tuşuna basabilirsiniz. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.